Sevgili seyirciler, hepinize tekrardan selamlar, sevgiler. Ben Çiya Can Gündüz diye başlattığım bir farklı videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber her videomuzda olduğu gibi tekrardan Hakkari Tanıtım adlı sistem üzerinden kentimizi tanıtmaya devam ediyoruz. Sevgili seyirciler, bugün de sizlerle beraber Hakkari Sportif Faaliyetler ve Şanlıurfa Depsaş Enerji Spor Kulübü'nün maçındaydık. Açıkçası çok güzel bir maç, heyecan oranı yüksek bir maç geçirdik. Skor tabelasında setlerde 3-2'yi görüyoruz. Çok iyi setler geçirdik ilk iki set boyunca ama son sette çok küçük hatalar sonucunda maçı arkadaşlarımıza bıraktık. Şu anda da yanımızda Sayın Hakkari Valisi Ali Çelik'le beraberiz. Açıkçası o da maç boyunca tribündeydi. Çok güzel tepkiler, çok doğal tepkiler verdi. Şimdi ondan maçı hakkında yorumlarını dinleyeceğiz. Efendim öncelikle nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizin aracılığıyla, sizlerin aracılığıyla Cumhuriyetimizin 100. yılını kutlamaya başladığımız bugünlerde daha nice yüzyıllara ülkemizin birlik, beraberlik içinde her türlü alanda yüksek başarılarla kazasız, belasız, afetlerden uzak yeni bir yüzyıla adım atarken tüm Hakkari'li hemşerilerimizin, ülkemizin Cumhuriyet Bayramı'nı en içten duygularımla kutluyorum. Maça gelirsek, voleybol maçı çok güzeldi, heyecanlıydı. Kazanacağımızı da düşündük. Ama son anda 3. sette, final setinde küçük hatalardan kaynaklı rakibimiz, onlar da iyi oynadılar, mücadele ettiler, kazandılar. Umarım Hakkari voleybol takımımız birincilikteki mücadelesini bizler de elimizden gelen desteği vererek daha ileri bir seviyeye taşıyacak. Önemli olan sporun o birleştirici yönü, gençlere enerji verme yönünü kullanmak, oradan ileri bir adım daha atmak. Hakkari'deki her türlü sportif faaliyetleri hep beraber sizler, bizler, herkes elinden geldiğince desteği verecek. Umarım daha iyi, güzel maçlara, kazanımlarının olan maçlara, kazandığımız maçlara da hep beraber seyrederiz, izleriz ve bu bizi gururlandırır. Her alanda Hakkari'deki spor faaliyetleri devam etmeli. Voleybol bunun bir parçası, futbol bunun bir parçası. Diğer branşlar, kayaklı koşuda tutun da birçok alanda gençlerimiz eğilimleri, spora yönelimleri var. Onları da bizler elimizden gelince destekleyeceğiz. Bugün biraz üzgün ve buruk ayrılıyoruz ama güzel mücadeleydi.
Sporun o adrenalin kısmını aldık, kazanmayı arzu ettik ama kaybetmek de sporun bir parçası. Kaybetmek, öğrenmek, kaybetmekten aldığımız dersleri de ileriye taşımak için de bize bir fırsat. İnşallah daha iyi olur. Teşekkür ediyorum. Size de kolaylıklar diliyorum. Çok sağ olun.
Hayır be. Bir kişi.
Hocam kolay gelsin.
Geç sana başla.